Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hexxit 3. bölümle beraberiz evet arkadaşlar. Biliyorsunuz maden yaptık. Benim bir sözüm vardı. 3. bölümde kule basacağız. Ve sözümü yerime getiriyorum arkadaşlar. Hemen ben maden yaparken ölmeyeyim diye bu arada birkaç tane zırh falan yaptım. Arkadaşlar bayağı bir şey buldum ben. Elmas. Artık bu elmasları harcayacağız. Elmasların öyle boş boş duracak hali yok. O yüzden harcamak gerekiyor. Şöyle bir kazma. Şöyle bir baltasını yapalım. Arkadaşlar bugün deli gibi harcayacağız bunları. Evet arkadaşlar yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi bunları çıkaralım arkadaşlar. Ve yeni setimizi giyelim. Bu demir seti buraya koyalım. Kaskı da orada kalmış. Şuradaki 55 kömür alalım. Bunu ikiye bölelim. Şu daha fazla olsun. Bunları koyalım. Evet arkadaşlar bugün sizlerle kule basacağız. Bir tane kule bulacağım şimdi. Bana ne gerekiyor da? Biraz zor olacak çünkü Diamond... Ana biz Diamond Big Sword yapsaydık. Ah gerizekalı kafam benim. Hatta arkadaşlar daha iyisini yapalım. Buradan bulalım biz o sword'u. Çok yanlış yaptım arkadaşlar. Özür dilerim. Ya aslında belki kılıç kırılırsa onu kullanırız. Yani sorun değil. Biz şu nerede o kılıç? Ben onu aramıyorum. Nasıl yapıyordu? Ona bakacağım. Nerede bakalım? Burada değil, burada değil, burada değil. Biraz gerilerde olması gerekiyor sanırım. Hadi ama buralarda bir yerlerde. Ha, bu nasıl yapılıyor? Buna nasıl yapıldığı yok mu? Yokmuş galiba. O zaman şöyle bir Sword'lara bakalım. Bu nasıl yapılıyor? Tamam. Arkadaşlar o sword yapacağım. O daha iyi vuruyor. Hem çok işe yarayan bir kılıç. Sağ tıklayınca ona güzel oluyor. <laughs> Ya da aynı koyuyor. Arkadaşlar. Şöyle yapalım ve hazır. Evet arkadaşlar. Bu kılıçlar çok iyi oluyor. Adı böyle geçiyor. Iron Big Sword hem daha tasarruflu, normal kılıç yaparmış gibi. Bir de şöyle bir özelliği var. Böyle gördüğünüz gibi güzel oluyor. Ayrıca çok vuruyor. Bayağı bir vuruyor. Sonra buradan bunları alalım. Pişirsin. Bunlar bizim makineler.
En fazla olan şunu ve kopuru pişirelim. Demir zaten yeterince var. Bunları gelince pişiririz. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi bir maden diyorum. Evet arkadaşlar, yapacağız. Yani sözüm söz dedim. Vallahi ilk bölümden bayağı bir gelişmedik daha aslında. Yani benim de gerçi diamond setle fazla da bir şey yapamam ama yine de iyi olur. Yaparsın. Vallahi 3. bölümden bir ne bileyim bir kule basmak <laughs> biraz bana erken geldi ama sözüm söz arkadaşlar. Ben basacağım. Biraz gitmesi de uzun sürecek. Oradan hemen bir tane gördüm zaten. Oraya gideceğim ben. Onların en üstünde golem diye bir yaratık oluyor. Onlar çok güçlü. Onu öldürmesi asıl benim sıkıntım şu an. Onun dışında bir sıkıntımız yok yani. Orada ayı mı at mı ne öyle bir şey gördüm. O kuleye gidelim. Kulenin arkasında kule var. İkinci bölüm, dördüncü bölümde de belki o kuleye basarız. Bilmiyorum. Ama bu eşyalar dayanır mı zaten? İkinci bölüme kadar bir de o var. Hemen bunu basalım. Ya da yer altındakini mi basalım? Aynen, yer altındakini basalım arkadaşlar. Daha iyi olur, hem daha kolay olur bizim için. Hayır, boş ver. 3 tane. Dur altlara bakalım. Burada niye chest yok? Allah Allah. Kırık. Çok garip geldi bana. Evet arkadaşlar, biraz sesini açacağım. Hem sesini de duyarsınız arkadaşlar. Şöyle yapalım, müziği ama indireceğim çünkü müziğin sesi kötü bence. Ben sevmiyorum. Hemen şunları kazanalım. Zaten ilk yerden bir şey güzel bir şey çıkmaz. En azından yayımız oldu, iyi. Bak bu iyi de. Bir de toprağı alalım. 10 vuruyor bakın, yani işe yarıyor arkadaşlar. Gerçi her kılıç işe yarar ama oy. Git git git. Hemen kır. Hayır. Abi maden. Maden örümcekleri çok gıcıklar. O evet 9 okumuz oldu evet arkadaşlar. Anam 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 anam. Arkadaşlar biraz zor öldüreceğiz biz. Sanırım. Vur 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 vur. Öl öl öl.
Hayır spawnlanma. Hayır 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 hayır. Heh. Spawnlanmış ya. Dur bakalım kaç vuruyor bu. Ben onu deneyemiyorum. Şunu alalım. Bunu alalım. Yemekleri de alalım. Ayrıca önemsiz olmayan şeyler almıyorum çünkü çantamız yok şu an. Keşke çanta da yapsaydık. Güzel olurdu. Ama yayında güç var. Öküz gibi vuruyor. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. Seri gitmemiz gerekiyor. Çünkü gecede olmasını istemiyorum. Büyülü kitap çıktı. İyi, bu chest güzeldi. Gel, o burası iyi. İyi, iyi, hadi gel gel gel. Kapat. Evet evet, hadi hadi hadi. Ol bakalım, oldu. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar, ilk esensleri bulduk. Chest plate'imiz de oldu. Arkadaşlar bunları kesinlikle almanızı öneriyorum. Yani siz alıyorsunuz da almayanlar için söyleyeyim. Onlarla asa yapılıyor ve o asalar çok işinize yarıyor. Ben söyleyeyim. Şu çubuğunu alacağım ben. Arkadaşlar şimdiden envanterimiz dolduğu için birkaç şeyi atacağım birazdan. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Şu anda. Kaç kat kaldı? 3 kat falan kaldı. Arkadaşlar iyi şeyler çıkıyor. Şuraya ben kendimi bir kapatacağım arkadaşlar. Ben hep genellikle böyle yapıyorum. Gereksiz eşyalar atıyorum ben böyle. Buradan ne atalım? Bunu atalım. Şu kapıya git. Bunlar da gitsin. Onunla gerek yok. Kötü bunlar. Gerek yok bunlara. Başka ne atabiliriz? Bu kalsın. Böyle arkadaşlar canımız da olsun. Ve bir time set çekelim. Slash time set 1. 5 tane, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Az olsa da yine bayağı boşalttık. Sanki buna hızlanmış mı ne ya? Bak zehirli olan sen git buradan. Seni istemiyorum. Sen burada işin yok. Arkadaşlar bizim için önemli olanları alalım biz. Elektrik falan güvende onlar işe yarar sanırım. Ya abi yapma şunu.
O zehirlenmeyi. Arkadaşlar son kattayız dedim. Abi böyle bir şey yok ya. Aa, ölüyor. Abi ölüyorduk. Ha. Gerçi eşyamız kırılmadığı için arkadaşlar ikinci bölümde de yapacağız. Peki şuradan ya. Arkadaşlar ölüyoruz, ölüyoruz. Hayır. Hayır. Can gel buraya. Arkadaşlar bizi daha yersek öleceğiz. İlk önce canımız da olsun. Ve gereksiz eşyaları atacağız, evet. Gereksizler gidin buradan. Çünkü çok iyi şeyler çıkacak arkadaşlar. At at. Başka daha ne atalım, bunu atalım. Şunu atacağım ben şu canavara. Başka şu elektrik ne işe yarıyor? Bize mi? Bir şey yapıyor. Ne oldu? Sonra bir işe yaramıyor. Evet arkadaşlar. Hazırım ben. Yo, canımız olsun. Ben hazır değilim. Elektrik kırıncı bir işe yaradığını yaramıyor yani. Belki şey atarız, bir işe yarar. Evet arkadaşlar, açıyorum, hazır mıyız? Ya da açmayacağım. Git lan, git lan, git lan, git lan. Ay git, öl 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 öl. Öl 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 öl. Arkadaşlar ölüyoruz, ölüyoruz. Hayır hayır. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar kaçacağım. <laughs> Ay. Arkadaşlar atıyor. Hayır. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Evet, chest'tekileri alıyorum ve za sen orada savaş. Golden Apple'da yiyen ve savaşa devam. At at at. Arkadaşlar şimdi izleyin. <laughs> Böyle bir troll yok. Gel lan, hayır olsun.
Gel lan gel lan gel lan gel lan gel lan gel lan. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Ateş korumam var. Arkadaşlar hemen yukarıdaki eşyaları almamız gerekiyor. Evet al al. Al. Evet arkadaşlar ilk kulemizi bastık. Umarım suya atlarız. Evet arkadaşlar bunu da başarılı bir şekilde yapmış olduk. Arkadaşlar çok iyi oldu bu bizim için. Hatta attığımız eşyalar da burada. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Bir kuleye bastık ve bu kadar eşya bulduk. Sağ salim eve gidelim en iyisi. Ben göstereyim. Dediğim gibi ilk bölümde bir kule bastık arkadaşlar. İkinci bölüm ilk bölüm diyorum ya. Hala. Arkadaşlar daha yapacağız, merak etmeyin. Daha kule basacağız. Arkadaşlar. Böyle. Şimdi ne yapalım? İlk önce bir evimize gidelim. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Çok iyi şeyler çıktı. Bu bölümdeki sonraki bölümde anlatacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın demeyeceğim şimdi. İlk önce evimize bir gidelim sağ salim. Yoksa kötü olur arkadaşlar. Umarım gideriz arkadaşlar. Şimdi bizim evimiz neredeydi? Bir de o var. Umarım işaretlemişimdir. Aa bulduk, tamam bulduk. Orada. Gördüm arkadaşlar. Şimdi üstümdeki eşyaları boşaltacağım. Sonra da ya da boşaltmıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. İlk bölüm, dördüncü bölüm, üçüncü bölümde kulemizi bastık. Hayırlı uğurlu olsun. 5. bölümde çok iyi bir şey yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın.